Evet arkadaşlar, bugün sizinle yeni bir video çekelim dedik. Bakalım karşımıza, evet, Fenerbahçeli biri geldi. Hoş gelmiş. Evet, önce bir merhaba diyelim. Sesimizi kısalım. Evet, güzel bir maçtı. Evet, Haaland. Haaland'dan Rodriguez. Rodriguez Hakimi'ye verdi. Hakimi Salah. Salah ola Salah, nereye atıyorsun hırpı? Sola tam atamadı, kaleye atıyor. Allah seni ne yapmasın da Salah. Evet arkadaşlar, böyle ofansif yapıyoruz top karşıdayken adamımıza gitsin diye. Adam yaklaştı mı defansif yapıyoruz arkadaşlar. Ama Rodriguez kaleciye isabet edemedi. De Bruyne topun karşısında Fenerbahçe'de. Evet, De Bruyne vurdu. Modric. Modric'ten tekrar De Bruyne, offside. Rodriguez'de top. Evet, Rodriguez'den Hakimi'ye doğru atalım. Hakimi. Hakimi, evet. Hakimi'den Salah. Salah'tan Hakimi'ye olmadı maalesef. Evet, Haaland. Haaland'da Bellingham. Bellingham Mbappe. Mbappe Cancelo'ya verdi. Cancelo gidiyor. Cancelo vur. Cancelo hadi Cancelo hadi Haaland. Evet, Haaland vurdu ve hadi Haaland vurdu. Haaland. Ve Haaland ve gol arkadaşlar. Evet, gol gol gol. Evet, Fenerbahçe sıfır. Türkiye Futbol Federasyonu Kulübü milli takımız tabi. Evet, Courtois. Courtois şimdi off, ofansif yapıyoruz. Top bizdeyse ofansif olacak arkadaşlar. Benden size şey. Mbappe gidiyor. Mbappe. Mbappe vur. Haaland'a Haaland. İşte bu arkadaşlar. Gol. Top karşıdaysa defansif. Top bizdeyse ofansif. Mesele bundan ibaret. Evet, Modric. Modric'ten Van Dijk. Van Dijk, Alexander Arnold, Kroos, Salah. Ronaldo. Evet, işte kaleci görüyorsunuz arkadaşlar. Asil kaleci. Evet, De Bruyne tekrar vurdu. Yine bak görüyorsunuz Courtois ne güzel tuttu. Evet, Courtois'dan Hakimi, Hakimi, Hakimi ilerliyor. Hakimi, Hakimi, hadi Hakimi. Hakimi, Hakimi, Hakimi. Hakimi'den Salah. Vur. Gol! Gol, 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 gol. Evet arkadaşlar, ikinci yarı Galatasaray'ın kadrosunu koyacağız. Bu kadar gol yeter. Cancelo'dan Haaland. Düşük oldu pas. Evet, Haaland tekrar. Messi, Messi gidiyor. Hadi Messi bas ulan Messi. Mbappe, Mbappe vur Mbappe. Mbappe bir daha. Allah Olmadı arkadaşlar. Rodriguez, Ronaldo, Mane, Mane koşuyor, defansif yap hemen, koşun la, koşun la. Mane gidiyor, Mane geliyor, Mane, Mane, Mane. Olmadı. Evet, Modric. Evet, sıkıntı yok. İlk yarı bitmek üzere arkadaşlar. Ve ilk yarıyı topu ileri atarak bitiriyoruz. Evet, şimdi Galatasaray'ın kadrosunu koyabiliriz. Neyse biraz daha gitsin sonra koyayım. Evet. Hernandez'den Mane'ye. Mane, aha ulan ne serbest vuruşu, hakem bir de sarı kartı bastı ya. De Bruyne topun başında arkadaşlar. De Bruyne'den De Bruyne pası yetersiz kaldı. Haaland koşuyor, Haaland koşuyor, Haaland koşuyor ama Kroos daha hızlı. Mane. Mane'den topu çok uzun gitti. Ama yine Alexander Arnold tuttu topu. Evet, Mane'ye doğru Hakimi, Mane, Hakimi, Mane, Mane daha hızlı, Mane, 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 Mane gidiyor. Rodriguez tuttu. Rodriguez'den Haaland, Mbappe, ulan Mbappe koşacaktın lan seni gibi pis siyah kaplumbağa. Birkaç değişiklik yapalım. Evet, Icardi'mizi koyuyoruz. Ziyech nerede? Ziyech'i koyalım. Sonra Mertens'i alalım. Evet, sonra Torreira'yı koyalım ve Tete'yi de koyalım. Tamamdır. Devam. Hadi ula. Fenerbahçe adam şimdi patlayacak adam. Dakika altmış arkadaşlar. Courtois'dan Van Dijk'a. Van Dijk, Van Dijk'tan Cancelo. Evet. Hakimi, Hakimi, Hakimi maalesef yetişemedi. Mane. Mane'den uzun bir top. Mane, Salah, Salah gidiyor. Salah, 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 Salah. Korner. Güzel, çok güzel bir kurtuluş. Değişiklikleri gerçekleştirmiş olduk bu arada. Evet, bundan sonra Galatasaray'ın kadrosuyla devam edeceğiz. Messi topu başında. Messi, Messi, Messi vurdu. Messi'den oy, Koulibaly. Güzel, tebrik ediyorum seni dostum. Güzel bir gol attı bize. Şimdi sıra bize ama arkadaşlar. Evet. Torreira. Mertens, Mertens koşuyor, Mertens koşuyor. Mertens, Mertens, Mertens vurdu. Mertens top. Yetersiz kaldı maalesef. Tete yetişemedi. Alisson çıktı ve aldı. Evet, Ziyech ve offside.
Ziyech orada ne yapıyorsun kardeş? Evet, defansif yapıyoruz arkadaşlar. Top onlarda çünkü. Çünkü adam uzun oynayacak. Göm Rüdiger. Icardi yapma. Mertens yetişemedi. Ay ay Haaland, Haaland, Haaland yapma. Ve Haaland'dan güzel bir gol aldık. Tebrik ediyoruz arkadaşımızı. Ama bir tane atacağım Galatasaray'da birisinden ya Icardi, Mertens veya Ziyech'ten. Bir golü basmadan bu maç bitmeyecek arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. Torreira, Mertens. Mertens'ten Haaland. Haaland yetişemedi. Van Dijk olmadı. Alisson. Yapma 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 yapma. Yok. Mbappe, Mbappe. Ula kaplumbağa dur lan. Kaplumbağa dışarı attı arkadaşlar. Tabi bizi karşısında görünce korktu. Son dakikalardayız arkadaşlar. Rodriguez. Rodriguez'den Torreira'ya doğru. Torreira. Torreira vurdu Haaland. Haaland'dan Icardi. Icardi gidiyor. Icardi gidiyor. Evet arkadaşlar, Icardi gidiyor. Gol mü geliyor acaba? Son dakika golü. Evet Ziyech. Hakim gol. Gol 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 gol. Hakim Ziyech. Evet dedik arkadaşlar ve birisiyle attık Hakim Ziyech. Evet ve maçı bitirecek olan vuruşu yapıyoruz. Courtois bir tane daha atabilir miyiz acaba? Mertens, Mertens maalesef hızı düşük olduğu için koşamadı ve maç bitti. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız.